Herkese selam arkadaşlar. Dün biliyorsunuz bir ek gıda ile ilgili bir video paylaştım. Ee, bununla alakalı çok soru geldi. Şimdi biz tadımları bitirdik, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Nasıl çorbalar yapacağız? Her gün aynı çorbayı mı yapacağız? Gibi gibi sorular geldi. Şimdi ben bununla alakalı çok kısa bir bilgi vereceğim size. Ben nasıl yapıyorum? Ee, kitaplarda araştırdıklarımda hani neler öğrendim? Bunları anlatacağım. Ee, bu size çok faydalı bir bilgi olacağına inanıyorum. Çünkü benim için gerçekten kurtarıcı oldu. Şimdi şöyle başlayayım. üç ana sebzemiz var. Havuç, patates ve soğan. Ee, ben böyle küçük küçük soğanlar aldım. Küçük küçük patatesler aldım. Ee, bunları yapıyorum. Havuçları da olabildiğince küçük seçiyorum. Bazen çok büyük olduğu zaman ikiye bölüyorum ya da böyle daha şey parça alıyorum. Ee, ona göre kendimi ayarlıyorum. Havuçlarda çok küçük bulamadım çünkü. Ee, bir de bunların yanına sebze olarak e, yeşil fasulye, brokoli tarz sebzeler ekleyebilirsiniz. Ama bildiğim kadarıyla karnabahar, semiz, e, pardon, karnabahar, pırasa, e, patlıcan daha sonra verilen sebzeler. Ama ben ne yapıyorum? Bir gün mesela fasulyeli, yeşil fasulyeli çorba yapıyorum. Bir gün karnabaharlı çorba, şey karnabaharlı, brokolili çorba yapıyorum. Bazen semizotlu çorba yapıyorum. E, bunun yanında tar, e, tavuklu şehriye çorbası yapıyorum. Tabii ki de tuzsuz ve az baharatlı. Yani baharatın olabildiğince azaltmaya çalışıyorum. E, hatta sırf böyle o tadı alabilsin diye birkaç tane atıyorum. E, çorbaları yaparken de bazen terbiyeli, bazen normal yapıyorum. Terbiyeli yaptığım zaman ununu kavuruyorum. E, yoğurdu e, yumurta sarısıyla, az bir yumurta sarısıyla çırpıp terbiyeli yapıyorum. Normalinde sadece un kavuruyorum ve yağ ile birleştiriyorum. Şimdi size kısa bir örnek göstereceğim. Ben bugün Dorukhan'a şöyle tenceremi hazırladım. Bir bardak suyumu tencereme döküyorum. Haşlama aparatına koyuyorum. Daha önce hazırladığım havuçları bu şekilde doğruyorum. Aynı şekilde patatesi de bölüyorum. Patates daha çabuk haşlanıyor. Soğan çabuk haşlanıyor ama havuç biraz daha geç haşlanıyor. Fasulyenin de fasulyeye bağlı bazen geç bazen çabuk haşlanıyor.
Bu arada eğer bebeğiniz çok gazlı bir bebekse, gaz sıkıntısı, sıkıntısını çok uzun süre yaşadıysanız, e, soğan daha sonraki aylara saklayabilirsiniz. Çünkü soğan da bazı bebeklerde gaz yapabiliyor. Daha önce ayıkladı, e, yıkayıp temizlediğim yeşil fasulyelerimi de alıyorum. Bu şekilde doğrayıp koyuyorum. Bunu da aparatını bu şekilde kapatıyorum. Tencerenin kapağını da kapattıktan sonra haşlamaya bırakıyorum. Şimdi bu haşlandıktan sonra çorbanın geri kalan kısmını yapacağız. Ama önce haşlanması gerekiyor. Ee, bu haşlanırken ben size şu kadar kısa bir bilgi vereyim. Ee, çorbalarda, e, ya ben çorbaları yaparken genelde tek öğünlük yapıyorum. Bir sonraki güne bırakmıyorum. Et suyu kullanıyorum veyahut da tavuk suyu kullanıyorum. Bunu, e, kendim eti de etin kemiğini alıp kendim haşladığım ya da tavuğun kemiğini alıp kendim haşladığım suları kullanıyorum. Onun haricinde su, e, çok az bir şekilde koyuyorum. O yüzden günlük tüketmeye özen gösteriyorum. Bir sonraki güne kalacak kadar yapmıyorum. E, bir de akşam muhakkak muhallebi yapıyorum. Muhallebi için de şöyle söyleyeyim size. E, tam buğday unu kullanıyorum. Bazen mısır unu kullanıyorum. Bazen de yulaf ez-, e, yulaf ezmesini robottan çekip un haline getirip o şekilde kullanıyorum. Gece mamalarını nasıl yapıyorum? Yağ eritiyorum. Üzerine hangi unu kullanmak istiyorsam onunla kavuruyorum. Birazcık su döküyorum. Meyve eklemek istiyorsam içine meyve cam rendede meyveyi rendeleyip içine ekliyorum. Bazen pekmez koyuyorum. Eğer elma ile yapıyorsam muhakkak bir çimdik, e, tarçın koyuyorum ki, e, gece rahat uyumasını sağlasın. Biliyorsunuz tarçının böyle bir rahatlatan bir özelliği var. E, başka sabah kahvaltılarından bahsedeyim. Sabah kahvaltılarında genelde bir yumurtanın çeyreğini ya da yarısını, yani şu anda yarısına geçtik. Biz artık sekiz aylık oluyoruz. Birkaç gün sonra sekiz aylık olacağız. Artık yumurtanın yarısına geçtik. Ee, siz sekizinci aya kadar sadece çeyreğini verin. E, yumurtanın yarısını veriyorum. Labne peynir veyahut da lor peynirli karıştırıyorum. Ama, e, çok fazla bulamaç yapmıyorum. Yani bazen karıştırıyorum, bazen karıştırmıyorum. Ayrı ayrı veriyorum. E, şu anda salatalığın böyle dış kenar kalın olan, yani böyle sert olan yerlerini kesip içindeki o yumuşak yerleri minik minik böyle doğruyorum. E, o şekilde yediriyorum. Ya bunları aynı anda veriyorum. Yani yumurtayı, peyniri, salatalığı, e, Bunların üçünü bir tabağa koyuyorum. Ekstradan bir de e, ev yapımı bebe bisküvisi, içine azıcık e, su, ıhlamur. Ben e, bazen mesela kayısı kaynatıyorum, hoşafını, kayısı hoşafı diyeyim, erik hoşafı, üzüm hoşafı. Bunları kaynatıp bazen bunlarla sulandırıyorum. İçine bir kaşık e, çay kaşığı pekmez koyuyorum. Bu dut pekmezi olabilir, işte üzüm pekmezi olabilir, e, keçi boynuzu pekmezi olabilir. E, üçünden bir tanesini koyuyorum muhakkak. E, sekizinci ayla itibaren içine ceviz rendelemeye de başladım. E, sekizinci aya kadar koymuyordum. sekizinci aydan itibaren ceviz de rendelemeye başladım. E, bunları bu şekilde veriyorum. Ekstradan pankekler yapıyorum. E, ara ara değiştiriyorum şeyleri. Evet, suyumuz kaynamaya başlamış. Bu arada ben bir bardak su koydum ama e, suyu azaldıkça su ilave edeceğim ona. Onu da söyleyeyim. E, bunun dediğim gibi pankek yapıyorum. Bazen yumurta sarısından sadece yumurta sarısı ve lor peynirler. E, bazen maydanoz koyuyorum. Yeşil soğanlı omletler yapıyorum. Onları da çok güzel yiyor ama bunları yaptığım zaman genelde eline veriyorum ve elinde yiyor. Pankekleri de muzlu, elmalı, şeftalili, ne bileyim bu tarz e, meyvelerle yapabiliyorum. E, içine çok fazla malzeme katmıyorum. Genelde yatan buğday unu kullanıyorum ya da yulaf ununu e, kullanıyorum. E, içine meyve koyuyorum. Çok az da karbonat koyup karıştırıyorum. üç malzemeyle pankek yapmış oluyorum. Çok da güzel oluyor. Dorukhan çok seviyor. Ha, bu arada eğer meyve çok tatlı değilse e, içine pekmez de koyuyorum ki tatlandırsın. E, şimdi bu çorbamız buharda pişsin. Piştikten sonra tekrardan görüşelim. Evet, sebzelerimize baktığımız zaman bayağı haşlanmışlar. Ocağımızın altını kapatıyorum. Bu şekilde kenara alıyorum. Ah, elim yandı. Şu suyunu boşaltıyorum. Parmaklarım yandı hep. Ee, bunu genelde ee, blenderdan da geçirenler oluyor ama ben çatalla ezmeyi tercih ediyorum çünkü içerisinde pütürlü kalsın ve damağıyla ezip e, yutmayı öğrensin istiyorum. Bayağı da bir öğrendi. E, o yüzden çok fazla şey taraftarı değilim. Hmm, blenderdan geçme taraftarı değilim. Daha çok bu şekilde çatalla eziyorum. E, bence daha iyi oluyor.
Bu arada e, eğer bebeğiniz altı aylıksa blenderdan geçebilirsiniz. E, ben yedinci aydan, yani yedi buçuk aylıktı falan böyle. yedi ay on günlüktü falan başladım çatalla ezmeyi. Ondan öncesinde ben de blenderdan geçiyordum. E, kademeli bir şekilde şey yaptım. Blenderdan daha az geçirdim. Sonra çatalla ezdim. Bayağı bir ezdim. Ama sonralardan o kadar da şey yapmadım. Okulda çalışırken bir tane öğrencim vardı, Öykü. Ee, dört yaşındaydı sanırım. Aynen dört yaş grubuydu o grup. dört beş yaş grup diyeyim. Ee, kız dört yaşında olduğu halde, hatta beş yaşına yakındı ya. Aynen beş yaşına yakındı. O kadar büyük olduğu halde ailesi sürekli ama sürekli e, blenderdan geçip, bütün yemekleri blenderdan geçip verdiği için çiğneme yoktu çocukta. Asla çiğnemiyordu. Yani ne verirsek verelim çiğneyemiyordu. Damayla ezmeye çalışıyordu. Bir lokmayı bir saatte bitiriyordu resmen. E, o yüzden ben biraz, <laughs> ben de travma oluşmuş ve hmm, bu şekilde çatalla ezip veriyorum ki öyle alışmasın diye. Yine sizin kendi tercihiniz. Daha ileriki dönemlerde de çatala geçmiş olabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Öyküden sonra gördüğünüz gibi bu şekilde hafif pütürlü bir kıvam aldı. Şimdi çorbanın diğer aşamasına geçeceğim. E, çorbamı bu tencerede yapacağım. Dorukhan için aldığım küçük minnak tenceremde yapacağım. Ocağımı yaktım. Altını iyice kıstım. Ee, bir tatlı kaşığı kadar tereyağını koydum.
Mısır unu ekliyorum. Bu arada siz istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Ben mısır unu ek, e, kullanıyorum. Çünkü e, yapımının daha organik olduğunu <laughs> düşünüyorum. Kendim Trabzon'da e, nasıl desem bir tanıdığımız yaptı bizim için. O yüzden ben mısır unu kullanmayı tercih ediyorum. Siz dediğim gibi istediğiniz bir mısır ununu kullanabilirsiniz. Mısır ununu kavurduktan sonra hemen çorbamın malzemelerini de bu şekilde boşaltıyorum. Hepsini karıştırıyorum. Tabii her yere döküyorum bu arada. Evet, iyice karıştığına emin olduktan sonra iki küp et suyunu hmm, boşaltamıyoruz. Açmam gerekiyor sanırım. iki küp et suyu kullandım ben. Bir bardak da normal su koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu arada Dorukhan Maden de uyandı sanırım. Bu bir şekilde pişsin, geliyor. Evet, Dorukhan Maden de kalktı. Günaydın. İlk uykusundan uyandı Dorukhan. Ee, bugün ilk uykusuna birazcık erken başladı. Ne yapıyorsun? Olmaz anneciğim. Olmaz bebeğim, dur. Doruk, dur anneciğim. Çorba yapıyorum sana paşam.
Hayır. Ee, bu arada soğuk su kullanmamın sebebi de ee, unun sıcak su kullanırsanız un topak topak olur ama soğuk su kullanırsanız e, un topak topak olmayacak. Ben o yüzden soğuk su kullandım. Haşladığım suyu kullanmadım. Ya da su kaynatıp kullanmadım. Değil mi anneciğim? Bak sana çorba. Şimdi bu çorba kaynayana kadar bekleyeceğiz. Kaynadığı zaman altını kapatıp ılındıktan sonra Dorukhan Maden yiyecek. Değil mi oğlum? O zaman biz Dorukhan Maden'in üstünü başını değiştirelim. Evet, çorbamız pişti. Önlüğümüzü takalım. Takalım anneciğim. Öbür önlüğümüz kirli olduğu için yine bunu kullanıyoruz. O da hep kirli mübarek. Çorbamız şu kıvamda. Bu şekilde. Yanında bir de yoğurdumuz var. Ee, belki hepsini yemez. Bu biraz fazla gelebilir. Ama deneyeceğiz. Hmm, çok sıcak. Biraz soğuması lazım. Onun yerine hemen bir yoğurt. Çünkü sabırsızlanıyoruz artık.
Evet, Dorukhan bu kadar yedi ama e, ne çok ne az. Çok fazla da beklemiyordum zaten yemesini. Yemesini de istemem. Sonuçta bunun adı üstünde ek gıda. Hani hepsini bitirmek zorunda değil çocuk. Sadece tadını alması önemli. Şu aşamada bence gayet güzel yedi. Hepsini bitirmesini dediğim gibi beklemiyordum. Oh, sevdin mi? Gazımızı da çıkarttık. Çak dostum. Çak. Çak çak. Çak. Dur. Gel. Tamam gel. Hoppa. Evet. Dorukhan'la bugünkü videomuz bu kadardı. E, gördüğünüz gibi gayet severek yedi doyana kadar. Doyduktan sonra bıraktı. E, siz de bu tarz tarifler yapabilirsiniz. Sadece dediğim gibi patates, havuç ve soğan ana sebzemiz. Gerisi size kalmış. Nasıl isterseniz. Ben mısır unu tercih ettim. Siz istediğiniz bir un tercih edebilirsiniz. Ee, Terbiyeli bir şey, bazı sebzeler diyeyim, hepsi olmuyor. Ama bazı sebzeleri terbiyeli bir şekilde yapabilirsiniz. Bazı sebzeleri bu şekilde de çorba yapabilirsiniz. Ben e, katı kıvamlı yapmayı tercih ediyorum genelde. Çok sulu tercih etmiyorum. O yüzden e, siz kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben daha pürüzlü, pütürlü e, sebzeler veriyorum. Siz e, tamamen blenderdan geçirip pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Tamamen tercih meselesi ve bebeğiniz nasıl kabul ediyor e, ek gıdayı ona bağlı. E, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videonun hangi konu üzerinde olmasını istiyorsanız yorumlar kısmına veyahut da bana Instagram'dan ulaşırsanız e, ona göre bir video çekmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Anneciğim.